Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft'ta gemi yapılır onu göstereceğim. İlk önce buraya şöyle bunu böyle koyuyorsunuz ilk önce. Buraya bir denizin ortasına bir tahta koyuyorsunuz. Sonra buraya, buraya gözlemcinin şu noktası buraya bakacak şey, size doğru bakacak şekilde koyuyorsunuz. Sonra buraya normal piston, bunu kıracaksınız. Sonra da şöyle balçık, Allah, bir tane balçık koyuyorsunuz. Sonra üç tane blok şöyle bunu böyle koyuyorsunuz. Şunu şöyle koyuyorsunuz. Sonra bir, iki, bunu böyle bırakıyorsunuz. Bu noktası bu, buraya doğru bakacak. Diğer gözlemciye bakacak. Sonra yapışkan pistonu alıyorsunuz. Böyle, Allah, yapışkan pistonu alıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Sonra bunu koy, koyuyorsunuz böyle. Yani sistem böyle, böyle oluyor. Sonra buraya normal pistonları normal pistonları böyle koyuyorsunuz. Sonra buraya bir şey balçık. Görünümü yukarıdan bakınca böyle olacak. Sonra buraya bir tane slime bloğu koyuyorsunuz. Sonra üstüne cam, böyle camla kapatıyorsunuz. Sonra bunu şu merdivene şuraya koyup şöyle bu böyle olmak olması lazım. Bak böyle ters olması lazım arkadaşlar. Sonra bunu bir daha böyle ters Heh. Ters yaptık ama. Heh. Sonra şunu şöyle böyle bunu birleştirdikten sonra Şu diğer redstone'a şuraya herhangi bir blok koyuyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Uhu. Gidiyor böyle. Neyse bu kendi kendine gitsin böyle. Şimdi arkadaşlar, şimdi de araba yapmayı göstereceğim. Durun hemen böyle tahta dünyasına geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle kendimi tahta yaptım. Şimdi araba nasıl yapılır bunu göstereceğim. Araba çok kolay. Şuraya bir pardon bir dört dört blok buraya koyuyoruz. Yanına bir, iki, üç, dört. Buraya da dört blok koyduk. Sonra yapış gözlemci alıyoruz, koyuyoruz. Yapışkan pistonu, sonra iki tane blok. Burada da böyle gözlemci alıyoruz, yapışkan piston, sonra iki tane blok. Sonra tersine geçiyoruz. Gözlemci alıyoruz. Yapışkan blok koyuyoruz. iki tane blok. Sonra bu oldu. Bu kadar. Bitti. Herhangi bir şey koyunca Allah ters koyduk. Ters koyduğumuz için böyle oldu ama bunun üstünde gitmek biraz zor. O yüzden şu alttakileri de kırabilirsiniz. Evet, dur bakayım. Düşecek. Hava, oha, havada gidiyor. Evet arkadaşlar. Son bir uçak yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar bunun için böyle istediğiniz yüksekliğe kadar gidin. Böyle istediğiniz yüksekliğe kadar. Allah. Bu yükseklik bana göre iyi. Buraları kırıp geliyorum ben. Uzun sürebilir çünkü. Evet arkadaşlar, kırıp geliyorum. Geldim. Sonra bunu balçık koyup böyle böyle oluyor. Yani böyle olması lazım. Sonra gözlemci koyup normal piston koyuyoruz. Bu sonra iki böyle gidiyoruz. Sonra bunun altına Şöyle üç tane piston yerleştiriyoruz. Böyle gitti şimdi. üç tane piston yerleştiriyoruz. Sonra bunu kırıp yapışkan piston, sonra böyle Allah. Arkadaşlar bunu şu an şöyle çalışması gerekiyor arkadaşlar. Bunun heh, böyle durdurmanız gerekiyor. Böyle durdurduktan sonra iki blok, sonra Allah, pardon. Durun bir dakika, ben hatırlayıp geliyorum. Diyor. Diyor. Heh, hatırladım hatırladım. Arkadaşlar bunun dört blok gidip şöyle bir, iki, üç, dört, beş, bununla beraber altı. Böyle bu görüntüyü elde ediyoruz. Sonra bu balçıkları siliyoruz. Buraya bir tane koyuyoruz. Bir kanada bir, iki, üç. Bir kanada üç tane. Diğer kanada da bir, iki, üç. Sonra nasıldı sonra durun.